Senin yanında kendimi tanıyamıyorum.
Sen mi ben mi?
Seni ondan daha çok sevmiyorum. Ama seninle farklı. Bilmiyorum bunu sana söylemek ne kadar doğru ama seninle başka.
Sen bensin çünkü.
Kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden. Hep çok kontrollüydüm ben. Hep mesafeli. Anneme bile. Onu sevgilisiyle yakaladığımı anlatmış mıydım sana?
Anneni mi? Hayır.
Hem de babam da vardı yanımda. Babamın ölümüne sebep oldu o an. Oracıkta kalp krizi geçirdi. Hastanede de öldü.
Bilmiyordum bunu.
Nereden bileceksin ki? Peyker de ben de bunu kendimize bile tekrar etmekten çekiniyorduk. Peyker zaten hiç inanmak istemiyordu. Gören ben değil de o olsaydı kafasında bile reddederdi o görüntüyü. Olmamış sayardı.
Sonra?
Sonra ondan hep nefret ettim. Hep. Firdevs Hanım'ın kızı olmak ne demek bilmiyorsun. Hayatım boyunca ona benzemek en büyük kabusumdu. Şimdi tam anlamıyla onun kızı oldum.
Bihter. Sen o değilsin. Sen o değilsin. Bak bana. Sen Bihter'sin. Sen aşksın. Sen benimsin. Sen benimlesin.
Bihter, Ataköy Marina'daki yeni açılan otelin rezidansında kalıyor. Numara iki bin iki yüz dört.
Yavaş yavaş kaldırma sen kolunu.
Tamam, sağ ol.
Heh.
Of, yoruldum.
Otur otur. Biraz dinlen.
Beşir'i bıraktım, bana bakmaya mı geldin Cemile? Ben ondan daha hasta değilim ki.
Ben gelmek istedim.
Çiftlikte sıkılmış.
<laughs> Beşir sıkmıştır onun canını. Kim bilir nasıl laf dinlemediyse.
Sen iyileş, birlikte gideriz.
E hadi aşağı indirelim seni.
Ben gelirim, siz bakın işinize.
Aa, Hilmi Önal.
Aç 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 aç.
Boyu devrilesice. Bak nasıl sırıtıyor hala.
İddianameye göre konut dokunulmazlığını ihlalle suçlanıyorsunuz. Ziyagil Köşkü'nde bir adamınızı soktuğunuz söyleniyor. Doğru mu bu suçlamalar?
Gelin gelin, Hilmi Önal televizyonda.
Ne olduğunu ben size söyleyeyim. Bir deli kuyuya taş atmış, kırk akıllı çıkartamamış. Bunun başka bir açıklaması yok. Normal zekaların ürünü değil bu. Bekleyip göreceğiz. Teşekkürler.
Tüh, Allah senin cezanı versin.
Hilmi Bey, peki oğlunuz Nihat Önal ne diyor bu duruma? Bizim alnımız ak çok şükür. Kimseye verecek hesabımız yok.
Oğlunuzla aranız bozuk diye duyduk. O sizin yanınızda gözükmüyor. Adnan Ziyagil'in yanında galiba. Bunun için ne diyeceksiniz?
Gülüyorum sadece.
Gül, gül sen daha parmaklıkların arkasına girince esas ben güleceğim göbeğimi hoplata hoplata.
Ay ne yüzsüz bir adam bu. Tahammül edemiyorum.
Anladım. Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Serbest mi kalmış?
Şimdilik diyelim. Avukatı da Hilmi Önal da iyice köşeye sıkıştılar.
Ben televizyonlarda atıp tutacak diyordum. Hiç konuşmadı. Korkmuş belli.
Ya niye yalnız indin? Beni çağırsaydın.
Tamam canım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nihal. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çiçekler de sana.
Ay çok güzeller. Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Jet lag gibiyim. Günüm geceme karıştı.
Normal.
Çok zor bir ameliyat geçirdi aslında.
Öyle tabii, biliyorum. Benim de kayak kazası sonrası bacağımda öyle bir hatıra var.
Aa yazık.
Bilmiyordum.
Evet, ama yine de sporla kendime geldim.
Benim de öyle yapmam lazım. E, nişanlım nerede bu arada?
Yukarıda değil mi?
Hayır.
Dışarı çıkmıştır.
Girebilir miyim?